Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün sıralıda solo girdik ve Nana oynayacağız. Ee, sıralıda oynamamı çok istiyorsunuz. O nedenle e, klasikten bıkanlar adına ve e, sıralı isteyenler için ben de sıralıya e, kasmaya başladım. Nana kaldı. Amblem olarak da özel büyücü amblemini tercih ettim. Karşımızda da Change olacak bu arada. Umarım saldırı hızı kasmaz çünkü gerçekten güçlü oluyor. Karşısı birazcık sıkıntılı pik attı ee, ama biz de kötü değiliz. Ayrıca Mia <laughs> Orman ben ilk defa görüyorum. Bu sezon, geçen sezon hiç görmedim Mia Orman'ı. Ben çok eskiden yapardım. Ee, Smurf hesabımda başka hero olmadığı için Mia Orman yapardım vesaire.
Hoş geldiniz.
Bakalım neler yapacağız. Garip bir pik gerçekten. Ee, devam edelim.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu arada şu boncuğu önereceğim.
Hepsini ez ve geç.
Red'den başlayacak herhalde. Yardım edelim Mia'mıza. Bu arada son videoma yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar için tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteğiniz gerçekten çok önemli benim için. Ee, sizin destekleriniz sayesinde kanalımın keşfeti açılıyor, e, büyüyor, gelişiyor. Bu nedenle bu videoda hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hemen şöyle, tamamdır. İttik burayı. Gelecek mi ki Akdeniz'e? Aşağıya doğru gidelim diyeceğim de. Hop, güzel. Tavşan ettik onu. Akdeniz'e oynayamaz. Mia var elinde, normal. Karşıda da Harley var. Yalnız Change sıkıntı ya. Bir iki itemden sonra Nana gerçekten çok kuvvetli oluyor arkadaşlar. Eyvah. Fiskeyi atacağım.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Birazcık idare etmemiz lazım. Atlas doğal olarak Mia ile oynuyor. Ee, biz burada e, birazcık safe oynamalıyız.
Takılmaya ne dersin?
Abi her şeyini attın bana ya. Güzel, ayakkabımız bitti. Yalnız pasifim gitmesin. Ben bir base atayım. Minyon kaçırttı bana. Artık ona yapacak pek bir şeyimiz yok.
Her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
İlk kan. Çekil.
Hmm, İlk kanı verdik. Harley aşağıya düşürdü.
Saldır.
Hmm, Şeyden sonra, kitaptan sonra yakmayı çıkalım.
Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Bekleme süresi build'i bu. Ee, sürekli ulti kullanıyorsunuz bu build'i çıkınca. Çok güzel oluyor. Hop, ultimiz açıldı. Şöyle birazcık hasar vuralım. O da ultiyi açtı ya. Hayır. Hayır, öl. Güzel. Atlas'ta kaldı kill ama. Keşke Mia'da veya bende kalsaydı. Oy, burada. Çok güzel tuttum Beço. Harikasın. Harikasın. Eline koluna sağlık. <laughs> Gülücük atıyor bize. Biz de base'e gidebiliriz aslında. <clears throat> Yapacak pek bir şey yok. Yukarıya da gidemiyoruz. Canımızı dolduralım en azından. Kaplumbağayı isteyebilir mi ki? Şu anda da bilmiyorum ama. Kufra aşağıda. Change burada. dört oldu. Hızlıca itecektir. Birazcık hasar vereydim iyiydi. Hadi öl minyon. Öl, beni uğraştırma. Ya hayır. Tamam. Kestik. Harley burada. Tamam. Harley'in ultisini aldık. Güzel. Benim pasifim vardı zaten. O yüzden rahatım. Hala da pasifim duruyor. Yalnız ultimiz yok. Şöyle birazcık hasar vurayım. Çok güzel be. Kufra kedi bizde kaldı. Harika oldu bu. Bu arada mavi bağırıyor. Sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ee, bu aralar birazcık e, sıkıntılı dönemlerinde çok oyun istiyor, işte hareket istiyor.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Ben de birazcık yoğunum, ilgilenemiyorum onunla.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Altın durumumuz gayet iyi.
Bağladı.
Geçelim lane'imize. Yalnız itmeseydin iyiydi Mia ya. Ben geri düşeceğim.
Özür dilerim.
Tamam, sorun değil de bir dahakine itme canımın içi. Tamam, güzel. Bu kili alayım bari. <laughs> Yani hem lane'imi ittiği için e, bir şekilde toparlamam lazım o eksik kalan yeri. <clears throat>
Anlaşıldı.
Mia'ya da çok bir şey vermiyor lane beş dakikaya kadar. Şöyle vurdum onu. Çok güzel vurduk be. Harika. Burayı itelim bu arada. Ya küfür ediyorlar gene ya. Ben chat'i kapatmak istemiyorum. Pek taraftar değilim. Şurada mısın? Değil.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Haritaya bak Zeynep, haritaya. <laughs> Tamam, kestiler onu.
Dediğim şeyi yapın, yaptığım şeyi yapmayın arkadaşlar. <laughs> Bu arada Change'i... Ço çık oradan, ço çık oradan.
Yapmayı kes.
Tutmaya çalıştım ama yok. Bu arada hasarım hiç yeterli değil. <clears throat> Kitap build'i çıktığımız için şu an hasarımız çok düşük. Sonradan açılacak hasar <clears throat> iyi hale gelecek. Kusura bakmayın, biraz boğazım gıcıklanıyor. Mia yukarıda ama aşağıya oynamamız gerekiyor.
Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
O carry oyun sonu bizi parçalayacak. Tamam, Khufra burada. Yine ultisini bana attı. Tavşan ettim onu. Kesin artık ya şu Harley'i. Şu Harley bir ölsün ya. Gelip gelip ulti atıyor. Gıcık ediyor beni.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Buradan bir şey çıkartamadık. Aynen, kaplumbağa var. Yani kaplumbağaya oynayabilirdik aslında. Bari şunu alayım.
Nana artık gücünü kontrol
Geldim buraya. Çok güzel hasar vurduk. Kes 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 bunu. Öldür bunu. Öldür bunu. Eyvah. Pasifimiz gidecek bu arada. Yapacak bir şey yok. Bari şu minyonu alalım çıkalım. Mia oraya gelmeliydi mesela. Mia gelseydi çok farklı şeyler olabilirdi. Altında birazcık geriye düştüm. Ee, şimdi yakmayı bitirmemiz gerekiyor. Otomatik build'de şey var. Ee, kalkan var ama onu istemiyorum şu an. Ee, karşıda Thamuz olduğu için e, yakmayı önden bitirmemiz gerek. Çok geciktirmeden. Hemen itelim lane'imizi.
Başkalarını yargılamamamı söyledi.
Change yukarı tarafta. Tamam.
Saldırı altında.
Şuradasın. Eyvah, nasıl geliyorlar ya? Tekrardan itelim burayı. Kaplumbağayı oynayacak büyük ihtimal. Şöyle ultimi vurdum ki rahatça alabileyim.
İyi oyundu. Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağa da toplanır.
Hop, Khufra beni tuttu. Bu arada pasifim yok.
Özür dilerim.
Daha gelmesine var, bayağı dikkatli olalım. Oy, hayır hayır hayır, ölmeyeyim ya, ölmeyeyim. Şöyle vurdum ultiyi de. Çok güzel be, harika oldu bu. Khufra Kidi de bizde kaldı. Mükemmel.
Neden beni görmezden geliyorsun?
Hadi bakalım burayı itelim tekrardan.
Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Bir base atalım. Thamuz geldi, henüz ona e, hasar vurabileceğimi düşünmüyorum. Bir yakma, bir de adalet çıkmam gerekiyor ona güzel hasar vurabilmek için. üç sıfır beş oynuyoruz. Güzel.
Kule yıktı.
Nazar değmesin. Gidelim, koş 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 nanam.
Yorum Sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Bu arada arkadaşlar, e, Discord sunucumuzda hala devam etmekte olan bir epik kostüm çekilişimiz var. Thamuz buraya gelmiş. Birazcık hasar vurayım şöyle. Çok güzel vurdum gene de ya. Yakma bitmemesine rağmen. Kesecektim neredeyse. Güzel. Discord sunucumuza e, gelip çekilişe katılabilirsiniz. Duyuru odasında çekiliş devam ediyor. E, linki de hem profilimde bağlantı olarak ekle hem de her videonun altına e, açıklamalarda ekliyorum. Oradan direkt e, linke tıklayıp gelebilirsiniz. Güzel.
Elfler çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Şimdi adalete çıkalım. O Thamuz'u kesmemiz lazım arkadaşlar. Hallettiler biz gidemeden. E, Gold lane'imiz biraz e, düşük. Hop.
Yapmayı kes.
Tuttum onu. Çok güzel. Bu change'i de keseriz bu arada.
Kendine oyun vermediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Hop, harika. <clears throat> Kufra'yı yakalayabileceğim mi? Kufra kendisi atladı. Ölümüne geliyor şu an. Çok güzelsin be. Harika. Çaldım birazcık onu ama <laughs> bir şey olmaz o kadardan. Tamam. Ultiyi basacaktım ama basmayacağım. Ee, tavşan olsaydı daha fazla hasar verebilmek adına kullanırdım ultiyi ama bekleyelim. <clears throat> Lord'a girelim diyor. Pençesi de hazır. Girebiliriz bence de.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Harley'in görüşü yok. Harley'i görmemiz lazım. Change durup durup ulti atıyorsun ya. Çok boş ulti atıyorsun. Gel bakalım. Çok güzel. Change'i kestik. Onu da keseceğiz. Harika harika. Vur vur vur. Çok güzel. Yalnız benim çıkmam lazım. Beni parçalarlardı. Abi ya. Pasifim gitti hiç yoktan. Hiç yoktan pasifi verdik ya.
Gökyüzü, bulutlar,
Mia da iki vs bir atıyor. Güzel carry'i kesti. Harley'i de kesecektir. Bir iki item daha çıksın.
ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Ee, çok rahat bir biçimde kesecektir Harley'i de. Nasıl ölmedin diyor da yani iki vs bir attın, normal olur o kadar. Çok problem değil. Ee, Lord'u bir check etmemiz lazım.
Lord'a saldır.
Oy, Harley ultisini kullandı da ölecek.
Düşman seri katile bağladı.
Yapacak bir şey yok ona. Tutarsan birini rahatlıkla kesebiliriz bu arada. Şu anda iyi durumdayım.
Bu build'e çıkınca sürekli e, skill kullanıyorsunuz. Çok iyi bir build gerçekten. Nana'ya çok yakışıyor.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Oy, sen beni burada nasıl gördün? Gel buraya, gel gel gel. Buraya gelin abi. Ya pasifim de yok. Görmedi beni ya. Atlas beni görmedi. Abi adam üstüme atlıyor Atlas.
Ormana geri götürün.
Orada ne yapıyorsun acaba? Kimi kovaladı? O sırada da izleyemedim. Kimi kovaladığını. Heyecan yaptık birazcık. Kufra'dan mü- mükemmel ulti. <laughs> Aynen, Lord'u alın artık. Gerçi Mia tek başına da keser. beş bir dokuz oynuyoruz. Skorumuz da gayet iyi. Keser Mia onu? Keser. Vur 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 vur. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi diyorum bir dilek feneri mi çıksak? Dilek feneri çok güzel oluyor. Ben kristalden daha çok tercih ediyorum. Çünkü her e, sekiz yüz hasar vurduğunuzda bayağı bir e, ekstra hasar vurmuş oluyorsunuz. Dilek feneri sayesinde. O nedenle tercih ediyorum çoğu büyücüye. Burada mısın? Değilsin. Şurada mısın? Değilsin. Tamam. Burayı bir tur daha itebiliriz bence.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Biz buraya e, fokuslanalım. Onlar aşağıda Change'le uğraşıyorlar.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Takımın bir kule.
Oy, Kufra'ya bak. Beni peşliyor. <clears throat> Kestik ama bunu. Kestik. Çok güzel. Yalnız Lord'u erittiler.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Şöyle vursam kestim onu. Çok güzel be. Harika oldu bu. Ya tam fiskeyi atacakken pasif gitti. Neyse, fiskemiz dursun.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Pasifimin gitmesini istemiyordum açıkçası. Ellemeyin milyon, minyonları diyor. Evet, Lord'a girmemiz lazım. Minyon itersek e, karşısı kasılır. Şu an e, freeze'lememiz lazım. Haydi bakalım. Sadece yanında duracağım minyonun. <clears throat> Bugün ne olduysa sesimde bir problem var. Bu arada dilek fenerimiz bitti. Tamam, artık bu minyonu kesebiliriz. Oraya geliyorum. Burayı itelim yavaştan.
Şimdi bir kristal çıkabiliriz aslında ama bakacağım yine duruma göre.
Üçte üç.
Güzel. üçte üç attı Mia. Oynayan oynuyormuş arkadaşlar Mia ormanda. <laughs> Ee, tabii kesinlikle her maç yapılabilecek bir şey değil. Eyvah, öldüm ben. Öldüm. Bu nasıl bir eritmektir? Abi ne yaptınız? <laughs> Bu nasıl bir hasar? Pasif olmayınca böyle oynamayacağım. Belli oldu. Ee, şimdi
Takımın bir kule yıktı.
aynen bir kutsal kristal güzel gidecektir. Dediğim gibi kalkanı istemiyorum. Kutsal kristal daha iyi. Daha fazla hasar vuracağız. Zaten kitap build'i çıktığımız için e, hasarımız bir tık düşük oluyor. Bu şekilde tamamlamamız gerek. Yalnız alabilecek misin o Lord'u? Atlas var. Çok iyi. Thamuz'u kesti bile. Yalnız Harley de geliyor. Dikkatli olması lazım orada.
Seri katile bağladı.
Güzel.
Arkadaşın katledildi. Üçte üç.
Çok iyi be. Harika. Harley kaldı. Change ultilemiş.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Zorbalık yapmayı kes.
Harley'in cana bak. Biraz yanlış oynadım. W'yu Harley'e atsaydım kesmiştim onu. Burada mısın? Yukarısını da itilmesi lazım. Mia sen full item olmuşsundur ya. Ben şey yapıyorum. Oy.
Kana doymuyor.
Yani ona yapacak bir şeyim yoktu açıkçası. Birazcık önüne geçtim ama bu sefer ben ölebilirdim. Ultim geliyor. Geliyor ultim. Tutarsam ultiyi basacağım. Güzel. Kestik bunu, kestik bunu. Harika. Harika. Mükemmel oldu. Carry'i de kestik. Tamamdır.
Arkadaşın katledildi.
Change yine benim pasifimi aldı. Gelecek misin? Gelme bence. Lord var. <laughs> Gidelim base atalım.
Kendini mutlu edemediğin her
Güzel. Change de öldü. Artık maç bitecektir. Helal diyor Mia da.
Takımın bir kule yıktı.
Birazcık uzun bir maç oldu ama güzeldi. Ben çok zevk aldım. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz eğer arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse de beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Her gün yeni video yüklüyorum. Haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonumuz da aktif. Beni o şekilde de destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.